Amına koyayım, kulübe gittim. Baktım bir tane komi geldi amına koyayım. Müşteriyle oturuyoruz biz babam böyle oturuyoruz sakin. Ortalığı kesiyoruz böyle. Baktım çocuk peçete katlıyor amına. Peçeteyi koydu gözlerimin içine baktı baktı baktı. Ben de buna bakıyorum böyle kesişiyoruz. Sonra müşteriyle kesişiyor. Baktı peçetenin yerini beğenmedi. Peçeteyi direkt buraya koydu, yan tarafa koydu. Bahşiş bekliyor çocuk bak, anladım ben bunu. Anladım. Sonra adam böyle elini cebine attı. Komi öyle bir güldü ki böyle gülümsedi. Adam ama telefonu çıkardı. Komi yine peçete katlamaya devam etti amına. Dedi bahşiş gelmedi. Yani peçeteyi beğenmedi demek ki dedi. Peçeteyi yine katlamaya devam. Ve en sonunda dedim valla para yok, kart kart. Abi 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 abi. Abi ne sikeyim, para yok da amına koyayım. Anlayın da bir bizi serbest bırak. Amına koyuyor komiler. Dört tane komi geliyor. Dördü de peçete katlıyor amına. Peçete hizmeti yüzde yüz yani amına koyayım. Tebrik ediyorum ben bunları.